Yani tabii kuşkusuz bu uzun zamandır cezaevlerinde yaşanan e, siyasi tutsaklara dönük e, yaşanan hak ihlalleri, e, baskılar, gerek cezaevi yönetimlerinin baskıları, e, keyfi muameleler, keyfi infaz yakmalar, hasta mahpuslara olan yaklaşım, onların kelepçeli bir şekilde e, hastanelere götürülmesi veya bunu reddettiklerinde tedavilerinin yapılmaması gibi veya hücre cezaları, keyfi olarak cezaevi yönetimlerinin verdiği hücre cezaları. Bunlardan tutalım cezaevinin fiziki şartlarına kadar pek çok sıkıntılar, sorunlar ve çözülmesi gereken hususlar var cezaevlerine ilişkin. Ve bu uzun süredir devam ediyor. Aslında sistemin, yani A K P M H P hükümetinin dışarıda yaptığı baskının bir benzeri de cezaevlerinde aslında yapılıyor. Yani cezaevlerinin bu kadar baskı altında tutulması, oradaki tutsaklara ikinci bir cezanın bir şekilde hukuki olmayan bir biçimde verilmesi, yani ceza içinde ceza sisteminin uygulanıyor olması, kuşkusuz dışarıdaki baskının, yani bu kadar totaliter, bu kadar baskıcı bir rejimin içeride cezaevindeki arkadaşlara, cezaevindeki siyasi tutsaklara uyguladığı şeyin dışarıyla bir bağlantısı muhakkak var. Bir başka bağlantısı da İmralı tecrit sistemiyle alakalı. Biliyorsunuz biz siyasi parti olarak da uzun zamandan beri tecrit konusunu, İmralı'da Sayın Öcalan'a karşı yürütülen tecrit politikasını, İmralı'daki diğer tutsaklara karşı yürütülen tecrit politikasını gündeme alıyoruz. Bunlarla ilgili basın açıklaması yapıyoruz ve bunu kabul etmediğimizi ifade ediyoruz. Zaten hani orada başlayan tecritin diğer cezaevlerine yansıması, diğer cezaevi yönetimlerinin bundan güç alarak bu keyfi muameleleri yapmaları ve dışarıda da baskıyı bu yönü, aynı yönlü arttırmalarına sebep oldu. Hakikaten bunu bir bütün kırmalıyız. Yani hem İmralı'daki tecritin kırılması gerekiyor, hem cezaevindeki hak hukuk ihlallerinin son bulması gerekiyor. Hasta tutsakların sağlığa erişimi, infazı yakılan tutukluların, hükümlülerin derhal serbest bırakılması gerekiyor. Bu açıdan cezaevindeki arkadaşların başlattığı açlık grevi seslerini kamuoyuna duyurmak, dışarıya duyurmak açısından çok önemlidir. Ama bunun karşılığında dışarıda siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri, hak örgütleri, hak inisiyatifleri olarak içeride, Türkiye'nin içerisinde, Kürdistan'da ve dışarıda bunu duyurabilirsek, bunun kamuoyu çalışmasını doğru bir biçimde yürütebilirsek onların sesini içeriden, cezaevinden dışarıya taşımış olacağız ve bu sorunlarından da sorunların da e, muhakkak ki üstesinden gelebileceğiz diye düşünüyorum. E, Tüm kamuoyunu e, cezaevindeki açlık grevlerine ve cezaevlerindeki e, direnişe, e, oradaki hak ihlallerine karşı e, yürüttükleri mücadeleye destek vermeye, onların sesi olmaya e, çağırmalıyız diye düşünüyorum.
Ji dehê Cotmehê heta îro hamlek dest pê kir ji bo ku ev tecrîd li ser Birêz Öcalan rabe. Çima ev tecrîd ne tenê ser Birêz Öcalan, bi her daîm em tînin ziman ku ev tecrîd di heman demê de li ser girtîgeha, li ser derve jî li ser Kurdan pêk tê. Lê mixabin bi rastî jî me çi jî kir ev rê her daîm em bibêjin bi zext bi ser me de hatin. Yani em xemgîn in îro ku dîsa em bibêjin ji girtîgeha ev berxwedan derket. Çünkü hûn jî dizanin şert û mercê girtîgeha pir pir zor in. Tecrîd nava tecrîdê de her daîm li ser wan pêk tê. Lê li vê derê bi awayekî demokratîk çiqas jî em di ber xwe didin, mixabin serdest destê me nabî, dengê me nabihîzin û dixwazin vî dengê ku ji derve de bilind dibe qut bikin. Dîsa jî ev bar girtîgeha girt ser xwe ji ber ku bi rastî jî zextê pir mezin ser wan pêk tên. Wek hûn jî dizanin bi awayekî keyfî, dij hiqûqî ev zext li ser wan pêk tên. Bi salayê em bibêjin gelek kes hene sî salê wan tije bûne, dîsa jî bi hincetên vala em bibêjin bi awayekî bêhiqûqî piştî ku sî salê xwe tije dikin jî li ser wan ya tiştin tên ferzkirin ya jî em bibêjin taloq dikin, înfaza wan dişewitînin, hinek jê şeş meha, hinek jê salekî, hinek jê hîn zêdetir. Bi rastî jî divê di vê sed salî de îdin vêya bê bihîstin ku gelê Kurd bi tu awayî ji xwebûna xwe dev bernade. Ev çalakî jî li xwebûna xwe jî xwedî derketine di heman demê de. Heger îro zext em bêjin ser Kurda tune ba, heger îro tecrîd ser Kurda tune ba, bi hezara Kurd hebûna Kurdan nehata înkarkirin, ew ê îro bi hezara Kurd ne di girtîgeha de bana, wê li malbatê xwe, ew ê jî di nav civaka xwe, ser axa xwe azad bijiyana. Lê wek hûn jî dizanin bi sed salan e hebûna Kurda hatiye înkarkirin, hebûna Kurdan hatiye tunehesibandin û ji bo bê tunekirin jî hewldanên di nav çar dewleta de hewldanên bi piştgiriya dewletên navnetewî me re dikare vê hewldanên gel mezin hene ku Kurda ji xwebûna Kurda bi dûr bixwin, zimanê Kurda tê hatiye qedexekirin, nasnameya Kurda hatiye qedexekirin. Li vê derê li derve jî di awayekî demokratîk çi mafê me hebe em ê pêk bînin, em ê vê tecrîdê bi biryar, bi israr, bi hev re xera bikin.